Zonguldak'ın beklediği önemli diğer konu lavar alanı.
Şimdi
Çünkü orada Muharrem Akdemir'le Ali Bektaş'ın iki farklı projesi var. Bunu siz de görmüşsünüzdür. Kamuoyu da zaten yakından takip ediyorsa görmüşlerdir. Siz orada ne yapacaksınız?
Şimdi Sayın Turan, ben öncelikle bu dereden önce bir şey söylemek isterim. Şimdi Sayın Ali Bey'in de biliyorsunuz Üzülmez Deresi'ni yatağını değiştirerek Kozlu'ya vereceğim diye bir projesi var. Bunun da zaten teknik olarak yapılması mümkün olmayan bir proje. Yani bize çizgi film anlatmayı bıraksın Sayın Ali Bektaş, yapabileceklerini anlatsın. Bunu da zaten eğer isterlerse mühendisler aracıyla da bunun yapılamayacağını kendisine de bir kez daha anlatmış oluruz. Şunu söylüyorum. Zonguldak'ın acil ihtiyaçları var. Bizim uçuk kaçık vade ihtiyacımız yok. Efendim limanı yat limanı yapacaklarmış. Yok efendim lavar alanına alışveriş merkezi yapacaklarmış. Kimsenin uçmaya gerek yok. Bizim lavar alanıyla alakalı ben şehir merkezine kesinlikle bina yapmaya karşı bir belediye başkanı adayıyım. Öncelikle şunu söylüyorum. Şehrin merkezine artık yeni bir kamu binasına yapılmasına müsaade etmem. Bugün Kadırga'da yapılacak olan gümrük binasını İl Özel İdare devredildi biliyorsunuz. Bir imar tadilatı ve orada iki partinin meclis üyeleri kuzu kuzu sesini çıkarmadan o imar tadilatına müsaade edip şehrin en güzide yerine yeni bir bina yapılmasına müsaade ediyorlar. Ben de diyorum ki ya bu bina bizim eski geçmişimizi hatırlatıyor. Burayı bir kent merkezini anımsatan bir kültür merkezi yapalım. Bir sergi sarayı olsun. Yani bu binayı neden yıkıyoruz? Biz her önümüze gelen Zonguldak'ın eski binasını yıkıp Zonguldak'ın geçmişini silmeye çalışıyoruz. Sayın Turan, Zonguldak'ta bir tane eskiden kalan Fransız evimiz yok. Restore edilmiş. Bir tane eski binayı bizim Zonguldak'ta açtığımız bir yerimiz yok. Kozlu'da Sayın Bektaş tarihi kültür mirasına sahip çıkacağım dedi. Orada tarihi bir bina vardı. Onu da yerle bir etti. Yani onun amacı şu. Eski ne varsa yıkayım, müteahhitlere yer açayım. Ben de diyorum ki yıkmadan, satmadan Zonguldak'a hizmet etmek istiyorum. Lavara'yla alakalı da şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle orayı müteahhitlere açmayacağım. Orayla yapmak istediğimiz proje şudur. Oradaki 3 tane kuleyi seyir terası olarak Zonguldak'ların hizmetine sunacağız. Asansöre çıkılan, altını bütün minibüslerin orada toplandığı bir otopark yapacağız. Üstünde 5000 kişilik oradaki dağın eteğine yaptığımız Zonguldak silüetine bakan bir açık amfiteyatro yapacağız. Ki orada bir kültür merkezi olsun, konser alanları, gösteri merkezimiz olsun. O amfiteyatronun altında modern nikah salonu olarak orayı revize edip yeni bir hayata geçirmiş olacağız. Ve Zonguldak'ın lavar alanı artık bir kent meydanı. Karaelmas kent meydanı olarak Zonguldaklı'nın hizmetine sunacağız. Minibüsleri de kaldırıp buranın altını aldığımızda Fevkani Köprüsü'nü de oradan kaldırıp dereyi ıslah edip üzerini kapattığımızda Zonguldak'ın merkezinde 250 bin metrekarelik bir şehir merkezi olacak. Artık insanlar şehre geldiğinde bina yığınları değil, Rekreasyon alanları, gezi alanları, oturup dinlenebileceği bir Zonguldak kent merkezine kavuşacak. Ve şunu söylüyorum, kesinlikle yol kenarındaki otoparklar kalkacak. Katlı otoparklara geçilecek. Acılık'taki şu anda eski halin bulunduğu bölgeye bir katlı otopark yapılacak. 6 dükkan, bir üst katı düğün salonu ve en üstü de katlı otopark olarak hizmet ve Zonguldak Belediyesi'ne kira getirisi olan bir bina yapılacak. Mevcut şu anda kıyafet pazarı olarak bulunan yeri tekstil pazarı olarak 2 gün oradaki esnafımıza vereceğiz. 5 günde otopark olarak